Yeni bir turla başladık. Ben hemen yine şuradan değiştirebilirsem Osmanlı'ya geçmeye çalışayım. Geçtim. Şuradan da Ahmet mangasına geçelim. Tamamdır. Hadi başladık. Ay surlu falan bu. Aman aman aman, oralar adam dolu aman. Aman.
Our side is in the lead.
Her seferinde map yeni başladığında ölüyorum ya. Rastgele doğayım bir yerde. Kahrolası İngilizler. Ne oluyor lan yukarıda, ne yapıyorsunuz? Selamun aleyküm. Ben buraya girdim ama. Aç. Aç artık şurayı. Ha. Ay vuramadım. Beyefendi bir şey soracağım. Bir bakar mısınız? Adres soracağım. Nereye gittiniz? Ay ay. Oh. Adresi bayağı iyi verdiler bana şu an. Aklımda hiç soru işareti kalmamış oldu. Çok iyi adres. Vurma! Şöyle gaz atmışlar. Allah'ın belaları. Şurada birini gördüm. A. Peki. Üzdü. Geliyorum, arkamdan geliyor. Şurada bir yerde keskin nişancı saldı. Lan ne oluyor? Oo. Dur. Yanlış tuş. At şunu. O da bana attı. Kaç. Hayır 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 hayır. La. Arkamdan adam gelmiş ya. Adamı da orada yediler. Map'e ısınamadım bir türlü.
Aldık. At şuraya, at şuraya, at şuraya, at şuraya, at şuraya. Selamun aleyküm İngiliz kardeş. Ben şurada bir durayım. Burada ne dönüyor? Bizden.
Oraya bakın. Bir gözcü.
Geliyorum, geliyorum. Ecelin geliyor oğlum. Bekle. Sağ ol canım. Sağ ol. Bak burada da var.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Selam.
Dikkat eyleyin. Düşman gözcüsü görüldü.
Benim bombam yok mu ya? At şuraya. Of, güzel attım ama yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum Fuat abi. Ne attın lan oraya manyak? Ben şuradan bir tur atayım şöyle. Hop hop hop, şuradan biri geçti sanki.
Halfway there, we need to push harder.
Selam. Alın bakayım şuraya. Al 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 al. Yat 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 yat. Hayır. Oh. Oh. Verilmiş sadakam varmış. Şimdi yedim seni oğlum. Seni de yiyeceğim. Hayır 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 hayır. Seni de yedim. Huh. Aa, yat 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 yat. Huh. Birazdan da mermim bitecek. Bakalım o zaman ne yapacağım. Kahrolası İngilizler. Ver bakayım şunu. İyi, senin mermin varmış. Hadi gelin gelin, yiyorsa gelin hadi. Seni de aldık. Şurada biri var. Ya hak. 11'e 5. Fena değil. Biraz şöyle şu taraflara gidelim. Şurada biri geliyor, gördüm.
Hücum kıtası askeri. Ona dikkat eyleyin.
Gel. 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 Gel deli olan. Ah. Tam kafama yedim.
Şu canlı mı? Ölmüş. Müsait bir yerden gidebilir miyim ben lütfen? Tabii öyle bir yer varsa. Nereden inilir buradan? Beyefendi öleceğim mi? Bir de yere yatmış ya. Ben buraya girersem kesin ölürüm. Salak. 15 canım var. Sakinim. Evet. Güzel.
The enemy is in the lead.
Biri geliyor sanki. Selam. İyi. Ben gidiyorum o zaman. Lan. Ne yaptın lan adama, ne biçim bağırıyor?
We have almost won.
Açıl susam açıl. Ben bir şöyle gideyim. Lan korktum. Huh. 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 Aman yarabbi. Canım da yok bak. Aman aman aman. Keskin nişancı atışıyla falan ölmek istemiyorum. Ben bir şuraya gideyim. Aga be. O ateş altında. Sende doğayım. Şurada biri gidiyor, biri gidiyor, biri gidiyor.
Bu bir düşman hücum kıtası askeri.
Şurada da biri var. <laughs> Abi işaretleyeyim derken headshot yedim. Abi bizim adamlar niye hep tepelerde ya? Neredesin lan? Ah. İki kişilermiş bize. Rastgele doğalım, doğacak kimse kalmadı. Ben nasıl gideceğim oraya? Buradan doğru mu gideceğim? Ben bayağı kalenin dışındayım çünkü şu an. Nereden giriliyor lan bu kaleye? Ha. Selamun aleyküm. Oraya sıkıyorsun, orada biri var o zaman. Ben bir bakayım oraya. Görmüyorum. Yanan adamı vuramadık ya. Bu da bitti. Avusturya, Macaristan ve hangi ülke bu? Anlamadım bunu. Karşımızdaki ülkeyi ne anlamadım. Neyse. Biz Avusturya, Macaristan'ız.
Bayağı ben kesin yine ilk başladım, öleceğim. Klasik. Aa, bu sefer ölmedim. Çok şaşkınım.
The enemies have struck first.
Şu karşıdaki ülkeyi anlamadım hangi ülke olduğunu. Ben neredeyim onu da bilmiyorum. Lan. Ne değişik de bir bina burası böyle. Bu ne ya? Aman aman çok atladık aman. O da düşmandı. Tam ona dönecektim. Karşıdaki çıktı ya. Arkadaşlar karşıdaki ülke ne? Şu an onu çok merak ettim. Ama göremiyorum. Neyse tamam. Şurada doğalım. Tamam. Güzel. Aman aman nereden vurdun? Beyefendi ölmedi adam, helal olsun. Takdir ettim. Burada doğalım bakalım. Sen ne yapıyorsun lan, sürünmüşsün öyle? Sen az önce beni öldüren adamsın ve beni bir daha öldürdün değil mi? Yok, ilk defa öldürüyor beni. Galiba. Ben inat ettim, seni öldüreceğim, gel buraya. Onu bana bırakın. Aman aman aman. Ben bu adamla doğmayacağım, yeter artık da bizim manga niye hep böyle uzak yerlerde? Hepiniz sniper'la mı merak saldınız anlamadım ki. Allah. Benim attığım bomba nereye gitti? Ya arkadaşlar neden hepiniz uzak yerlerdesiniz? Ben sıcak çatışma istiyorum. Şuradan giriş var mı? Yok.
Ne oluyor lan? Ya o kadar da hazırlıklı gitmiştim ya. Adam benden daha hazırlıklı çıktı. Ya abi. Ha bizim miydi lan o? Pardon. Pardon, çok özür dilerim. Oha oha. Yine bok gibi oynuyorum. Aç. Girersen gireceğim, aç. Ha bu muydu yani? Oraya mı çıkıyor orası? Hayır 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 hayır. Ay 3'e 8 oynuyorum. Rezalet. Tamam sen güzel yerdesin gibi. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Aman. Tamam. Al şunu al şunu al şunu al şunu. 40 vurdu ya. Sen nasıl bir bombasında 40 vuruyorsun?
Halfway there, keep it up.
Tek atan bomba yok mu bu oyunda? Basamadım da. Onu yediler. Ya bana da bırakın lütfen ama. Üzülüyorum. Kaç? Bizden. O zaman burası bizdedir herhalde. Lan! <laughs> Ya. Bu harita hiç bana göre değilmiş. Bok gibi oynuyorum ya. Rastgele doğacağım, bırak. At beni bir yere. Şurada adam gördüm. Büyük ihtimal o da beni gördü. <laughs> Ya yeter ama. Çok sıkıldım. Süzgece döndüm ya. Her tarafımdan kurşun yiyorum. Ben de vurmak istiyorum. Ben de adam vuracağım. Beraber gidelim gel.
Bu bizim değil. Ben bunu patlatayım, tamam. Aç bakayım. Ne oluyor lan? Kim vurdu lan seni? Allah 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 Allah. Aa, adam vurdum. Büyü bozuldu. Şurada biri var. Nereden vurdun lan? Arkama gelmiş.
We have almost won.
Sen binanın içinde misin? Burada adam gördüm lan ben sanki. Haritada doğarken ama emin de değilim. Selam canım. Sen de öl. Kaçma, kaçma. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçtı. Hayır, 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 hayır. Oh. Başka var mı? Yok. İyi, ben geri gidiyorum. Ölme serime kaldığım yerden devam etmeliyim. Ne olur kimse olmasın. Buraya ben bir bomba atabilir miyim? Atamadım da, harika. Şunu atabilir miyim? Bunu atarsın artık. Kimse de yokmuş orada. Boşa attık. Buralarda birileri var ve o adam bana inatla sıkıyor. At şunu, at şunu, at şunu, at şunu. Lan 3 kişi yan yanaydı be. Neyse, yine kazanıyoruz. Kazandık. Büyük ihtimal ben bu videoyu iki parça halinde yayınlayacağım. O yüzden videonun çıkışı buraya denk gelmiş olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.